Allah'tan başkası anlamaz beni. Hakkımı yiyenler haklılar deli. Kalp gözün körelmiş, görmez Rabbini. Aç gözünü artık, gör gerçekleri. Gözlerini görünce akar yağmur gibi. Denizleri doldurur, söndürür ateşleri. Cehenneme girince kim kurtarır seni? Aç elini, dua et, tam zamanı şimdi. Ölüm gelince bitti zamanın dedi. Nefsim benim katilimdi, kaç kalbi kırdım. Gözlerimle şimdi kaç harama baktım. Kaç haram lokma geçti boğazımda. Gerçeği unuttum, haram aşkı seçtim. Sormadım kendime, Allah için ne yaptım? Allah için sevseydim bu duruma düşmezdim. Ondan isteseydim imkansızlar biterdi. O ki döndürüyor dünya denen topacı, onun kudretini kimse anlamaz mı? Olmazlar olduran yüce yaradandır. Belki bir gün düşünce anlarsın beni. Şeytana ruhunu teslim etme şimdi. Yaptığın günahlardan arınma vakti. Aç elini yaradana, tövbe zamanı geldi. Aç elini yaradana, tövbe zamanı geldi.